Ordu'da arıcılar için eğitimler sürüyor.
Arıcılarımızın da çok daha fazla kazanmasını istiyoruz.
Türkiye bal üretiminde altı yüz on bin kovan varlığı ve iki bin beş yüz arıcıyla birinci sırada olan ilde hem arıcılığın sürdürülebilirliği hem de balda verim ve kalite artışı amaçlanıyor.
Eğer biz e, arı ürünlerini çeşitlendirebilirsek, balda kaliteyi arttırabilirsek, e, bu ilin ekonomisine arıcılık sektörünün yapmış olduğu katkıyı da e, daha arttırabiliriz. Bunun farkındayız.
Arıcılıkta yeni ürünler için çalıştıklarını belirten İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz eğitimlerin önemine değindi.
Her şeyin başı eğitim diyerek arıcılarımızı bilgilendirmeye, bilinçlendirmeye yönelik eğitim çalışmalarına da ihmal etmeden devam ediyoruz. Hem teknik konularda bilgilendirirken bir yandan da arıcılık sektörünün ilimizde çok daha iyi yerlere gelmesi adına yapılacak çalışmalar, uygulanacak projeler hakkında da ayrıca bakanlığımızın desteklemeleri hakkında da arıcılarımıza bilgi vermiş oluyoruz ve onların taleplerini alıyoruz.
Ordu Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Akın Çiftçi, bilim ve uygulamayı birleştirdiklerini ifade etti.
Biz e, tabii ki uygulamayı sahada arıcılarımız zaten yapıyor. Bilimle uygulamayı birleştirerekten gerçekten arıcılarımıza faydalı olmak ve arıcılarımızın işte kovan verimini artırmak amaçlı toplantılarımız.